Al. Afiyet olsun. Sağ ol kızım. Teşekkürler. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Nerede kaldınız oğlum? Neyseydiniz siz. Olur mu? Hep beraber yiyeceğiz tabii ki. Buyurun başla. Aslıcığım çok güzel olmuşsun. Her lafa karışmasa da olmaz. Bir şey mi dedin Andan anne? Sana demedim Şadiye. Ceviz ye ceviz. Unutkanlığa iyi gelir. İnanmıyorsan doktor hanıma sor. Değil mi Aslı? Efendim? İyi misin Ferhat? Fena değil. Şu herifi bulursam daha iyi olacağım. Oğlum o dava kapandı dedik ya. Onun için mi buradayız? Benim için kapanmadı. Bir dakika. Buyurun komiserim. Savcı Bey'in durumu nasıl? Yaralı. Kurşun omzunu sıyırmış. Giden ambulansla. Eşiyle oğlu içerideler komiser. Kolay gelsin. Sağ olun komiserim. Ben müsaadenizle bir lavaboya gideyim. Nereye gidiyorsun? Tuvalete mi? Ben de o zaman.

Beyazların ama taş taş. Şimdi tuvalet çıkışında yakın takibi alacağım. Yanındaki kazma kocası galiba. Armudun iyisini ayılar yiyor işte. Adaletin bu mu dünyada? Doğru diyorsun. Ben de yanındakine hasta oldum. Bir ambulans çağır lan. Anlamadım. Ambulans çağır oğlum. Arkadaşınla bayılmışsınız ya. Anlamadım. Hayırdır?

İşim bitti mi Abidin? Tuvalet doluydu giremedim teyzemin oğlu. Git sifona basozam. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.